M B C ile Eğitime Farklı Bakış programının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta çok önemli bir şey söylemiştik. Bir çocuğun aslında iki ebeveyni yoktur. Üç ya da daha fazla ebeveyni vardır. Anne, baba, anne baba arasındaki etkileşim, bunun içerisinde yakın çevreyi, toplumu da katabiliriz. Bu ve benzeri konularla ilgili programımıza devam edeceğiz. Programımızda yine Canan hocamız var. Ona sorularım olacak.
Kaç tane duyumuz vardır? Bilinenin aksine sekiz tane duyumuz vardır. Bunlar görme, duyma, işitme, tat, dokunmanın haricinde vestibüler, başımızdan aldığımız denge duyumuz, proprioception dediğimiz eklemlerden aldığımız duyumuz, bir de acıkma, terleme, heyecanlanma gibi iç duygulardan gelen interoception duyumuz var. Burada size katılıyorum. Bir terapistle bir çocuğun hayatı, evet biz sadece rehberlik edebiliriz ama aile çocuğunu tanırsa modülasyon eşiğini sürekli dengede tutacağı için her an çıkabilecek davranış problemlerinde çocuğuna rehberlik edebilecektir.
Duyu bütünlemenin nörolojik kısmı da aslında buraya dayanıyor.
Hı hı.
Çünkü vakalardan da bunu biliyoruz.
Hı hı.
Mesela hareket körlüğü var. Stres kelimesi bu arada şeye kadar dayanıyor. Hans Selye'nin çalışmalarına kadar.
Hı hı.
İlk defa aslında o kullanıyor ama o kullandıktan sonra artık hayatımızın vazgeçilmez, bir de üzerine en çok araştırma yapılan konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Günlük hayatta da çok kullandığımız kelimelerden bir tanesi. Tabii çocuklardaki stresle yetişkinlerdeki stres aynı değil.
Hı hı.
Yani çocuğun onu aşması çok zor olabiliyor. Yetişkin evet bir şekilde kendi stresini üstesinden gelebiliyor.
Duyu bütünlemeyi ve aile yöntemini sürekli bahsedeceğiz. Fakat merak eden uzmanlarımız için duyu bütünleme nedir, nasıl çalışır, kanıta dayalı bir yöntemdir bu. Böyle Klinisyenin Uygulama Rehberi diye bir kitabımız var. Bu kitaptan da ailelerimiz de uzmanlarımız da detaylı faydalanabilirler. Aileler için diğer bir önerim de benim Başarıya Götüren Aile, Doğan Cüceloğlu'nun kitabı. Ve bir de e, duyu bütünleme sorunlarını yaşayan çocukların neler yaşadığını anlayabilmemiz için Bütün Beyinli Çocuk diye bir kitabımız var. Bunlar size önerilerimizdir.
M B C ile Eğitime Farklı Bakış programının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta çok önemli bir şey söylemiştik. Ee, bir çocuğun aslında iki ebeveyni yoktur. Ee, üç ya da daha fazla ebeveyni vardır. Ee, anne, baba, anne baba arasındaki etkileşim, bunun içerisinde yakın çevreyi, toplumu da katabiliriz. Ee, bu ve benzeri konularla ilgili e, Programımıza devam edeceğiz. Programımızda e, yine Canan hocamız var. E, ona sorularım olacak. Geçen hafta tabii merak edilen çok konu oldu. Bu konularla ilgili size biraz soru soracağım. Ee, özellikle duyu bütünleme ile ilgili e, merak edilen çok konu var. Ee, biz sizi biraz soru bombardımanına tutacağım aslında. Ee, duyu bütünleme uzmanlığı nedir? Yani tam olarak nedir? Ya da duyu bütünleme uzmanı olmak için e, ne yapmak gerekiyor? Her fizyoterapist duyu bütünleme uzmanı mıdır? Ya da duyu bütünleme uzmanları hangi alanlarla ilgilenir? Bir de ebeveynler açısından baktığımızda anne babalar işte çocukta duyu bütünleme ile ilgili belirtileri nasıl görebilirler?
Merhabalar öncelikle. E, duyu bütünlemenin ne olduğundan başlayalım. Duyu bütünleme aslında pedagojiden ya da psikolojiden ya da eğitim birimlerinden ayrı alanda çocuğun direkt nörobilimiyle ya da nörolojisiyle ilgilenen bir e, teori üzerine kurulmuş bir uzmanlık alanıdır. E, kısaca özetlemek gerekirse çocuk ya da birey büyüklerde bizler e, dışarıdan gelen bilgilerimizi, e, hareketle ya da duyuyla aldığımız bilgilerimizi merkezi sinir sistemimize yani beynimize işleriz. Orada bir cevap oluştururuz ve bu cevaba göre davranışlarımızı dışarıya aktarırız. Duyu bütünleme kabaca bundan ibarettir. Kaç tane duyumuz vardır? Bilinenin aksine sekiz tane duyumuz vardır. Bunlar görme, duyma, işitme, tat, dokunmanın haricinde vestibüler, başımızdan aldığımız denge duyumuz, proprioception dediğimiz eklemlerden aldığımız duyumuz, bir de acıkma, terleme, heyecanlanma gibi iç duygulardan gelen interoception duyumuz var. Bu duyularımızın hepsini biz dışarıdan çeşitli bilgiler alırız anne karnından itibaren ve doğumla birlikte güçlenerek, gelişerek, deneyimleyerek çeşitli dışarıya hareket, öğrenme, davranış gibi bilgilerle adaptif cevaplar çıkartırız. Duyu bütünlemenin çok kısaca tanımı bu şekilde hocam. İkinci sorunuza gelirsem, duyu bütünlemenin aileler tarafından fark edildiği ya da duyu bütünleme uzmanına ne zaman geleyim kısmında her hareketin, her davranışın, her olumsuz davranışın altında duyu bütünleme problemi elbette yatabilir. E, nörolojik bir vaka haricinde normal çocuklarda ya da normal gelişen bireylerde de çeşitli duyu bütünleme problemleri gözükebilir. Bunlar hiperaktivite gibi, dokunma duyusunun hissiyatının olmaması gibi, uyaran eşiğinin farklı olması gibi, e, akademik başarısızlıkların altında bile duyu bütünleme problemleri yatabilir. Bunları e, detaylı örneklerle birlikte konuşalım. E, üçüncü sorunuz da her fizyoterapist duyu bütünleme uzmanı mıdır? Hayır. Duyu bütünleme uzmanlığı e, yaklaşık yüz yirmi saate aşkın, iki yüz kırk saate giden e, özel e, Görevli öğretmenler, hocalar tarafından verilen lisans eğitiminin üzerine konulmuş bir uzmanlık alanıdır. Dünyada geçerliliği olan bir sertifika programı olan I R S Duyu Bütünleme Sertifika Programı'dır. E, bu programa da fizyoterapistler, dil konuşma terapistleri, ergoterapistler ve şu anda yeni güncel odyologlar alınabilmektedir. Çeşitli modüllerden oluşan, önce teoriyi anlatan, müdahaleyi anlatan, karar vermeyi anlatan, hipotez kurmayı anlatan, en sonunda da yaptığınız müdahaleyi ölçmenizi sağlayan kanıta dayalı bir yöntemdir.
Evet. O zaman <laughs> sizden soru alabilirim. Ee,
Tabii ki <clears throat> ben sorayım. Ee, şimdi her çocuğun ya da yetişkinin bize ya da size, çeşitli uzmanlarımıza terapiye başlama yaşları var. Terapiye başlama yaşı önemli mi?
E, tabii ki önemli. E, aslında en önemli konulardan bir tanesi bu. E, çünkü hep söylüyoruz, hani beynin öyle bir gücü var ki nöroplastisite denilen şey e, erken yaşta müdahale ettiğimizde hızlı gelişimi görüyoruz.
Hı hı.
Bunun örneklerini biz kendimiz de e, görebiliyoruz. Özellikle işte erken yaşta aileler şüphelenip bize geldiklerinde e, uygun müdahalelerle e, çocuğun hayatında yer aldığımızda hani o çocuktaki gelişimsel patlamayı aile görünce de şaşırıyor. Hatta ona bile gerek yok. Sadece bazen bazı aileler çocuklarıyla ilgili durumlarda kuşkulandığında bize değerlendirmeye geliyorlar.
Hı hı.
Sadece önerilerde bulunuyoruz. Çok çok basit bir öneri söyleyeceğim. Hayatınızdan televizyonu çıkarırız diyoruz. Sonra merak ediyoruz. Acaba bir, bir ayda ne oldu? Aile şaşırıyor, çocuğum konuşmaya başladı diyor. Ya da işte etkileşimi arttı. Bakın çok basit bir müdahale. Tabii bu kadar basit olmayan vakalar da var. Çünkü e, bir, bir anlamda hani detokslamanız gerekiyor bazı şeyleri.
Hı hı.
Çünkü hani e, toksik bir dünyaya doğuyoruz. Bu maalesef bir gerçek.
Hı hı.
Hani o detokslamak da sadece aslında hani detoks deyince besin gıda geliyor ama e, besin gıdanın dışında aslında bir sürü şey. Mesela çocuğun uyku düzenini, beslenmesini, etkileşimini, iletişimini e, hepsini düzenlediğinizde mutlaka çocukta e, o gelişimsel böyle atlamayı görüyorsunuz. İşte özellikle sıfır altı yaş dönemindeyse.
Evet. Şimdi e, benim kendi alanımda da fizyoterapide ya da duyu bütünleme alanında ya da nörogelişimsel alanda biz e, erken tanıya gerçekten çok önem veriyoruz. E, aileler bize geldiğinde sordukları ikinci soru şu: hocam ne kadar terapi almalıyım? Ne zaman bitecek?
Evet.
Ne zamana kadar devam etmeliyim? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
E, bu konuda aslında biraz uzun olacak ama anlatayım yine de. Yani bütün ailelerde şeyi var, hayatlarında bir kurtarıcı, süper kahraman bulayım şeyi var.
Hı hı.
Hani tam biz biz de mutlu oluyoruz. Aileler hani bizi övdüklerinde ya da bizden <laughs> bahsettiklerinde mutlu oluyoruz ama bu maalesef öyle bir şey değil.
Hı hı.
Hani düşünün, biz her zaman çocuğun hayatında yer almayacağız. Ya da işte biz onların süper kahramanlarıyız, cebi, ceplerinden çıkarıp hani <laughs> hayatına müdahale gibi bir şey değil bu.
Evet, evet.
Yani bununla ilgili Şunu söyleyebilirim, hani bizler öyle bir hayatın içerisindeyiz ki yani hani yaşadığımız durum, olaylarla ilgili e, karşılaştığımız problemlerle ilgili adaptif yanıtlar üretebiliyorsak problemleri çözebiliyoruz.
Hı hı.
E, çocuğun hayatındakilerin de bunu yapması gerekiyor. Çocuğun da zaten bunu yapması gerekiyor. Amacımız o. Mesela çok basit bir örnek vereceğim. Hani fizyolojik bir ihtiyacımız üzerinden gidelim. E, beslenmek. Hepimizin ihtiyacı olan bir şey.
Hı hı.
Beslenmeyle ilgili bir örnekleme yapalım mesela. Hani e, diyelim ki besleneceksiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Bir, bir gıda bulmanız gerekiyor.
Hı hı.
Gıdanın olması gerekiyor ama yeterli değil. Uygun zamanda gıdayı almanız gerekiyor. Yani uygun zamanda almazsanız ne olur? Kan şekeriniz değişebilir. Ya da gıdayı uygun şekilde almazsanız ne olur? Ee, sonucu ceza olabilir. Uygun yerde beslenmezseniz ne olur? Ee, enfeksiyon kapabilirsiniz. Sıkıntılı bir beslenme olur.
Hı hı.
Ya da uygun şekilde almadığınızda bunun sonuçlarına katlanıyorsunuz. Bakın çok basit bir şey. Bunların aslında hepsi spontanite ile ilgili. İşte hani spontan bir durum.
Hı hı.
Hani bir uzman bunu aslında birine vermiyor. İşte bundan dolayı diyoruz çocuğun spontanitesinin desteklenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çocuk hani o spontanite desteklendiğinde gelişimsel olarak hani basamak atlayabiliyor.
Evet.
E, aksi durumda ne oluyor? E, o yaratıcılık gelişmiyor. Yaratıcılık da hep söylüyoruz. Dopaminle ilgili. Bakın yaratıcılığın gelişebilmesi için, sizin yanıtlar üretebilmeniz için evet hani esnek olmanız gerekiyor. Katı sınırlarınız olabilir. O sınırlar içerisinde esnek olduğunuzda her çocuğu gelişimsel olarak ilerletebiliyorsunuz.
Hı hı.
O terapi süresi de çocuğun hayatı boyunca <laughs> sürmek zorunda değil aslında.
Evet. Ben duyu bütünleme gözüyle e, burada bir ekleme yapmak istiyorum. Mesela beslenme problemi olan çocuklar gibi ya da harekete duyarlı çocuklar gibi olan çocuklarda duyu bütünlemenin alt basamakları var. Modülasyon problemi dediğimiz problemler var. Şöyle anlatayım. Her insanın, sizin, benim, her çocuğun belli bir uyarım eşiği var. Örneğin beslenme problemi olan çocuklarda beslenme eşiği, yani merkezi sinir sistemine gelecek olan uyarılar, e, kıvamı, kokusu, tadı, karışıklığı ya da duyu bütünleme olarak alıştığı tatların dışına çıkma kısmı bizim modülasyon eşiğimizi belirler. Eğer çocuğun yemek yerken e, modülasyon eşiği normal olması gereken eşiğin çok altındaysa siz o çocuğa ne yaparsanız yapın, katı kural koyun, aç bırakın, farklı şeyler, işte telefon karşısında hiç istemediğimiz olay, telefon karşısında yemek yedirin. Eşiği normale getiremeden o çocuğun yeme problemini çözemezsiniz. Ya da e, hiperaktivite problemi ya da e, sese yönelme, sesin kaynağını bulma problemleri. Örneğin annesi diyor ki hocam çağırıyorum çağırıyorum sesimi ayırt etmiyor, duymuyor, bakmıyor. Hayır, o çocuk duymuyor değil. O çocuğun işitsel algısı normal gereken cevabın altında hangi ses onun için önemli, hangi hareket onun için önemli, hangi algı onun için önemli, çocuk onu ayarlayamıyor. Ayarlayamadığı için de siz o duyu bütünleme problemini alttan kaldırmazsanız, modülasyon eşiğini yan yana getirmezseniz bir öğrenmeyi gerçekleştiremiyorsunuz. Aslında duyu bütünlemenin Tam olarak günlük hayatta bize olan faydaları bu noktada geliyor. Hepsi birbirine bağlı kısır döngü içerisinde geçiyor.
Evet.
O nedenle de e, modülasyon da sürekli değişen bir şey. E, burada size katılıyorum. Bir terapistle bir çocuğun hayatı, evet biz sadece rehberlik edebiliriz. Ama aile çocuğunu tanırsa modülasyon eşiğini sürekli dengede tutacağı için her an çıkabilecek davranış problemlerinde çocuğuna rehberlik edebilecektir.
Evet. Ee, bu, bununla mesela seanslarda biz de karşılaşıyoruz. Mesela çocukla çalışıyorsunuz, birebir çalıştığınızda çocuk bizim duymadığımız seslerden bahsediyor.
Hı hı. Evet, evet.
Çünkü arka fona ayarlı ya da işte dikkati o andaki sizdeki seste olmayabiliyor.
Evet. Hı hı.
Hatta şaşırıyorsunuz yani hani danışma çok uzak mesela. Danışmanın oradaki telefon sesini duyuyor.
Hı hı, hı hı.
Benim onu duyabilmem için çok ciddi anlamda dikkat kesilmem gerekiyor. O işte işitsel ayırt etme demek ki normal eşikte olmayabiliyor.
Evet. Evet, evet.
Bunun gibi çok fazla örnekler olabiliyor. Ya da işte çocuk mesela diyelim ki sesi alıyor ama bizdeki gibi almıyor mesela.
Evet. Hı hı.
İşte sifon sesini şelale sesi gibi alıyor.
Hı hı.
Çünkü o işitsel ayırt etme onda biraz daha farklı, daha hassas.
Evet. Evet, o da duyu bütünlemenin aslında bir alt e, basamağında bakmamız gereken diskriminasyon dediğimiz, yani ayırt etme becerisi.
Evet. Evet.
E, çocuklardaki diskriminasyon problemlerinde dediğiniz gibi e, hareket, mesela işitme bu güzel örnek, harekette sıkıntı yaşayan çocuklarımız var. Mesela bize gelen aileler var. Hocam bir anda elimi bıraktı kaçtı. İşte bir anda yüksekten atlamaya çalıştı. Nerede olduğunu bilmiyor. Sürekli elini kolunu çarpıyor. Bizim merkezi sinir sistemimize gelen bir sürü geçiş ve hareket anları çocukta hangisinin önemli olduğunu hissettiremeyebiliyor. Örneğin ben yetişkin olarak yoldan geçerken karşıdan gelen arabanın ne kadar hızlı geleceğini ayarlayabilip otomatik olarak kendimi ona göre adaptif cevap çıkartabiliyorum. Ama diskriminasyon problemi, ayırt etme problemi olan bir çocuk arabanın hızını ayarlayamayacağı için bir anda annesinin elinden kaçabiliyor. Ya da yüksekliği ayarlayamayacağı için kaçabiliyor. Aileler bu konuda işte ne kadar sözlü uyarsa da işte yapma çocuğum, araba hızlıdır gibi gibi, siz altta yatan problemi çözmezseniz sözel uyarılar hiçbir şekilde çocuğa fayda etmeyecektir.
Evet, bununla ilgili mesela şu an aklıma gelen bir şey söyleyeyim. Hani duyu bütünlemenin e, nörolojik kısmı da aslında buraya dayanıyor.
Hı hı.
Çünkü vakalardan da bunu biliyoruz.
Hı hı.
Mesela hareket körlüğü var.
Hı hı.
Yani hareketi göremiyorsunuz. Ö- özel bir tanı, duyu bütünlemedeki gibi akinetopsi denilen bir şey.
Hı hı.
E, hareket eden bir şey varsa onu göremiyorsunuz.
Evet.
Karartı olarak görüyorsunuz. Yani işte bu tabii beynin e, belli bölgelerinin etkilenmesiyle ilgili, işte karbon monoksit zehirlenmesi olan vakalarda da benzer şeyler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela suyu döküyorsunuz, suyu kristal olarak görüyor. Bardak taşınca farkına varıyor.
Evet.
Ya da işte araba geçiyor, yani arabayı sadece karartı olarak ayrıntısını göremiyorsunuz gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yine tersi durumlar da var. Yani Duran nesneleri göremiyorsunuz. Red dog denilen bir sendrom mesela.
Hı hı.
İşte bu da ta bin dokuz yüz on altıda, on beş on altıda bir e, işte subay oksipital lobuna e, işte kurş, kurşun geliyor, denk geliyor.
Hı hı.
E, fakat hani o lobun belli bölgeleri e, hani etkilenmiyor. Belli bölgeleri etkilendiğinde de e, bu sefer işte hareket körlüğünün tersi durum oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela duran şeyleri görebiliyorsunuz sadece.
Evet.
Yani bir şey hareket ediyorsa onu göremiyorsunuz gibi.
Beyin çok ilginç değil mi?
Evet, sıra dışı.
İnceledikçe, içine girdikçe aslında basit gibi görülen olayların ne kadar karmaşık olduğunu görüyoruz.
Evet.
Örneğin şu bir bardak suya uzanıp suyu içmek istemem, beyin sinir sistemime o kadar çok düzgün uyarı, düzgün yol, elimi düzgün uzatmak, susadığımı hissetmek, düzgün içebilmek o kadar adaptif cevap içeriyor ki e, o yüzden çocuklarda çıkan aksi bir davranış, normal gelişimden sapan bir davranışın gerçekten detaylı incelenmesi gerekiyor.
Evet.
Benim duyu bütünlemede ailelerle sürekli uyardığım, çok da fazla kullandığım bir cümle var. Her sallanmak duyu bütünleme değildir, lütfen buna dikkat edin diye. Az önce bahsettiğim vakalardan, örneğin harekete duyarlı bir çocuksa, hareket etmek, çocuğun vestibüler eşiği, vestibüler duyumuz bizim başımızın içerisinde, kulağımızda yer alır ve her kafamızı çevirdiğimizde dışarıdan gelen bilgilerle vücudumuzu ayarlamamızı sağlar. Eğer bir çocuk olarak benim vestibüler eşiğim yüksekse her harekette ben daha fazla uyarılırım. Ve mesela hareketli bir çocuksam, duyaran arayışım varsa farklı olmam gerekiyor. Aksine hareketli bir çocuksam ve vestibüler uyarım yüksekse sakinleşmek için farklı yöntemle çalışmam gerekiyor. Her iki çocuğu da alıp sadece salıncakta sallamak bir terapi yöntemi olmuyor. Aksine çocuğa zarar vermiş oluyoruz.
Evet. Bundan dolayı da çocuğu çok iyi bilmemiz, çok iyi tanımamız, onun profilini çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
Bu hatta bazen tek başımıza bile yapamayacağımız bir şey.
Hı hı.
Mesela duyu bütünleme uzmanısınız ama kime ihtiyaç duyuyorsunuz? Mutlaka çocuk gelişimciden ya da işte psikologdan, aileden bilgi almanızı gerektiren o kadar çok şey var ki bundan dolayı çocukla ilgili çok fazla şey bilmemiz gerekiyor.
Özel eğitimciye, çocuk gelişimciye, evet.
Bildiğimizde e, zaten o çocuğu hani gelişimsel olarak ilerletebiliyoruz.
Evet. M B C o yüzden zaten ortaya çıkmış olan bir yapı. Bir çocuğu aldığımızda çeşitli uzmanlık alanlarımızla bakıyoruz fakat mutlaka eksik yanımız kalıyor. Örneğin akademik bir çocuk bana geldiği zaman ben onun akademik sorununun altını sadece duyu bütünlemeci gözüyle bakabilirim. Ama duyu bütünleme problemi illa olacak diye bir durum söz konusu değil. Benim yaptığım değerlendirmeler, biz çeşitli kanıta dayalı değerlendirmeler yaparız ve orada skorlar çıkar. Çocuk duyu bütünlemenin altındaki belirli başlı modülasyon, diskriminasyon ya da farklı dispraksi gibi kutucuklara düşer ve ona göre de farklı farklı müdahale yöntemleri yaparız.
Hiçbir sonuç çıkmadıysa, duyu profili çocuğun normal gelişen çocuk çıktıysa orada ne yapmak gerekiyor? Tabii ki bir uzman eğitimci ya da nörobilimci sizin gibi ya da bir çocuk gelişimci ya da belki de travma kaynaklı bir davranış problemi diye bir psikologdan destek almamız gerekiyor.
Evet.
E, çocuk gelişimine baktıkça, beyin gelişimine baktıkça multidisipliner yaklaşımın daha da önemli olduğunu aslında daha çok anlayabiliyoruz. Tek başımıza biz aslında maalesef yetemeyebiliyoruz. Buna bakmak gerekiyor. Herkesin kendi uzmanlık alanlarında kalıp uzmanlık alanlarını olabildiğince en iyi seviyede yapması gerekiyor. Ve ekip çalışmasına da hazır olmak gerekiyor.
İşbirliği. <laughs> Ee, ya çok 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 hani uzman olacaksınız ee, ya da mecburen yapmanız gereken şey işte çocukla çalıştığınız için de işbirliği içinde olmanız gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Travma dediniz, ben <laughs> o konuya gireceğim. Yani hani stres, travma, bakın e, hepimizin hayatında olan şey aslında dozunda stres var.
Buyurun. Hı hı.
Stres kelimesi bu arada şeye kadar dayanıyor. Hans Selye'nin çalışmalarına kadar.
Hı hı.
İlk defa aslında o kullanıyor ama o kullandıktan sonra artık hayatımızın vazgeçilmez, bir de üzerine en çok araştırma yapılan konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Günlük hayatta da çok kullandığımız e, kelimelerden bir tanesi. Tabii çocuklardaki stresle yetişkinlerdeki stres aynı değil.
Hı hı.
Yani çocuğun onu aşması çok zor olabiliyor. Yetişkin evet bir şekilde kendi stresini e, üstesinden gelebiliyor. Dozunda hepimizin aslında hani e, hayatında stres vardır.
Hı hı.
Dozun çok fazlası ya da o stresin uzun sürmesi işte travmaya neden oluyor.
Evet.
Travmaya döndüğünde de işiniz daha da zorlaşıyor. Bununla ilgili çok ilginç çalışmalar var tabii. Onlardan bahsedeyim.
Hı hı.
Öncelikle tabii stres ekseni, H P A ekseni açıldığında hani vücudunuz e, kimyasal bir bombardıman altında kalıyor. İşte o kortizol dediğimiz etki.
Hı hı.
Yani o e, çocuğa da geçiyor mesela. Anne karnındaki çocuklara da geçiyor plasenta yardımıyla. E, etkisi e, çocuğun bütün hayatını değiştiriyor. Erken dönemde o stres e, ekseni açıldığında zaten e, bununla ilgili çalışmalara bakıyoruz. Mesela İkinci Dünya e, Savaşı sonrasında e, işte e, o dönem Hollanda'nın yiyecek stokları bombalanıyor. Hani e, ve anne karnında çocuklar var.
Hı hı. Hımm.
Yani hani çok kötü bir döneme denk geliyorlar. Çocuk anne karnında ve anne yiyeceğe ulaşamıyor. Annenin ise beslenmesi gerekiyor ve anne beslenemiyor.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey oluyor. Hani savaş bitiyor artık, hani çocuklar hala anne karnında doğmamışlar.
Hı hı.
Savaş bitmiş, artık yiyeceğe ulaşabiliyorlar. Çocuklar annenin yiyeceğe ulaşabileceği bir dönemde dünyaya geliyorlar. E, fakat dediğim gibi strese maruz kaldığınızda e, siz değişiyorsunuz. Yetişkinlik dönemine gidiyorlar çocukların. Bakın çok sıra dışı bir çalışma.
Evet.
İşte o çocuklar, o dönem doğan anne karnında olan çocuklar yirmi beş otuz yıl sonrasına gidiliyor.
Hı hı.
Araştırılıyor. Hani bu o dönemin çocuklar üzerindeki etkisi.
Hı hı.
Ee, çocukların hepsinde kardiyovasküler sıkıntılar var. İşte bir, birçoğu obez zaten.
Hı hı.
Birçoğunda sosyal etkileşimle ilgili problemler var. Birçoğu asosyal. Yani bu biz çok önemsemiyoruz ee, ama önemsememiz, önemsememiz gereken konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Yine çok ilginç bir tane çalışma var. Annenin stresi çocuğa nasıl geçiyor mesela?
Hı hı.
Bunu nasıl anlayacağız? Bununla ilgili bir deney yapılıyor. Ee, işte Doktor Waters ve arkadaşlarının yaptığı bir deney. on iki on dört aylık altmış dokuz anneyle bir deney yapılıyor.
Hı hı.
Deneyde anne ve çocuğun stresi ölçülüyor. Kardiyovasküler sensörler bağlanıyor. İşte vücut tepkileri alınıyor. İşte stres olmayan bir durum, stres olan bir durum.
Hı hı.
Ölçüm yapılıyor. Sonrasında deneyde annelere tabii bilgi verilmiyor. Deniliyor ki işte değerlendiriciler var. Bu değerlendiriciler sizi değerlendirecekler üç dakika.
Hı hı.
Ee, annelerin bir kısmı alınıyor. Ee, değerlendiriciler bilerek anneye kötü davranıyorlar. Sert, otoriter, iletişime kapalı, çatık, zor sorular soruyorlar.
Hı.
E, anne tabii ki strese giriyor bu durumda. E, çocuğunun yanına geldiğinde e, tekrar ölçüm yapıyorlar. Anne çocuğun yanına geldiğinde annenin stresinin çocuğa geçmiş olduğunu görüyorlar ölçüm yaptıklarında. Hani düşünüyorsunuz on iki on dört aylık bebek konuşamıyor, ifade edemiyor. E, işte bu empatik stres.
Evet.
Yani iyi davranılan anneler var. Onlar da e, hani sıkıntı olmadığı için, stres durumu olmadığı için bebeğe geçen bir şey olmuyor. Yine benzer çok ilginç bir çalışma var.
Evet.
Alice Graham çalışması yine. Orada da şöyle bir şey yapıyorlar. Anne baba iletişimi dedik ya, anne baba etkileşimi dedik ya, o kadar önemli.
Hı hı.
altı aylık bebekler, bakın altı aylık, yani hani çok küçükler, diyorsun ki hiçbir şey anlamaz bu. Ee, şöyle bir şey yapıyorlar. Basit bir anket düzenliyorlar. Eşinizle tartışıyor musunuz?
Hı hı.
Tartışma yoğunluğunuz nedir gibi. Tartışan anneler e, var işte eşleriyle, evet haftanın belli günleri tartışıyorlar.
Hı hı.
Ee, sonra bebeklere F M R I bağlanıyor. İşte onların hani tepkileri ölçülüyor.
Hı hı.
Nötr ses veriliyor uyku halindeyken tepkisi ölçülüyor.
Hı hı.
Sonra bir de gürültülü ses verdiğinde tepkileri ölçüyor. Nötr sese bir tepki yok ama gürültülü tartışma sesini verildiğinde nörolojik tepki veriliyor.
Hı hı. Evet.
Stresi ya da işte beyinde stres etkisiyle ilgili olan bölgeler nörolojik tepki veriyor.
Evet. Ufak bir çalışmada ben anlatayım bir iki dakika. Ee, yeni doğan yoğun bakımlarında yapılmış olan bir e, test. Bakın çocuklar, hatta erken doğmuş bebekler, normal gelişimini bile tamamlamamış bebekler, belki merkezi sinir sistemleri bile daha tamamlanmamış bebekler. Yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde her yerlerinde bir sürü kablolar olur bebeklerin ve cihazlardan kaynaklı bir sürü e, uygun olmayan sesler çıkar. Bebekler taburcu edildikten sonra bebekleri tekrar e, belli bir altı ay yedi aydan sonra tekrar e, aynı üniteye getiriyor aileleri ve bebeklerin kalp atışlarında, nabızlarında yükseklikler belli oluyor. Bu ne demek? Küçücük merkezi sinir sistemi oluşmamış bebekler bile stres kaynaklı olan kısımlardan ciddi derecede etkilenebiliyorlar.
Bugünkü programımızın sonuna gelmeden önce size biraz önerilerde bulunacağız. Özellikle kitap önerilerimiz olacak. Hocam öncelikle siz.
Hı? Ee, duyu bütünlemeyi ve aile yöntemini sürekli bahsedeceğiz. Fakat merak eden uzmanlarımız için duyu bütünleme nedir, nasıl çalışır, e, kanıta dayalı bir yöntemdir bu. Böyle Klinisyenin Uygulama Rehberi diye bir kitabımız var. Bu kitaptan da ailelerimiz de uzmanlarımız da detaylı faydalanabilirler. Aileler için diğer bir önerim de benim Başarıya Götüren Aile Doğan Cüceloğlu'nun kitabı. Ee, ve bir de e, duyu bütünleme sorunlarını yaşayan çocukların neler yaşadığını anlayabilmemiz için Bütün Beyinli Çocuk diye bir kitabımız var. Bunlar size önerilerimizdir. Buyurun hocam.
Evet, bizim <laughs> en önemli kitaplarımızdan bir tanesi hocam. Sizin de bildiğiniz e, senkronize olamayan çocuk.
Evet.
Her ebeveynde, her eğitimcide, her uzmanda bulunması gereken kitaplardan bir tanesi.
Hı hı.
Bir de kitabın yazarı çocuk gelişimci.
Evet.
<laughs> Kendisi tabii Ayres'in öğrencilerinden birinin eşliğinde, uzun süre eşliğinde birlikte çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında birlikte aslında kitabı yazıyorlar. Her ailede bulunması gerekiyor. Yine Anat Baniel kitabı önemli kitaplardan bir tanesi.
Evet.
Sınırlarını Aşan Çocuklar. Anat Baniel de Moshe Feldenkrais'ın öğrencisi. Moshe Feldenkrais zaten hani özellikle araştırılması gereken uzmanlardan bir tanesi.
Hı hı.
Bir kitabını aradım, ben bulamadım. <laughs> ee, evet.
Bunlar çok önemli başucu kitapları olması gereken kitaplar.
Evet, A B M hatta yöntemlerden bir tanesi Anat Baniel metodu diye geçiyor.
Hı hı.
E, mutlaka her ailede e, bulunması gerekiyor.
Evet.
Bugünkü e, M B C L Eğitime Farklı Bakış programının e, sonuna geldik. İyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.